Said Nursi Hazretleri nereye defnedildi? Kabrini nereye götürdüler? Mezarı nerede?
Mezar kazarken bir tabut buluyorlar. Merak ediyorlar, Türkiye'de tabutla gömülmez. Bir cinayet mi var, bir katıl mı var?
Üstad Bediüzzaman Hazretlerinin bin dokuz yüz altmış yılının Mart ayında vefat ettiği odadayız. Şu mübarek küçücük mekanda can vermiş, ruhunu Rahman'a teslim etmiş, Mele-i Ala'ya şu mekandan yükselmiş. Cenab-ı Hak inşallah şefaatlerine nail etsin. Malum çileli, ızdıraplı, muazzam bir hayat hikayesi var. Bütün ömrü harp meydanlarında, esaret zindanlarında yahut memleket mahkemelerinde, memleket hapishanelerinde geçmiş. Kendi ifadesiyle görmediğim eza, çekmediğim cefa kalmadı. Divanı harplerde bir serseri gibi muamele gördüm. Memleket memleket sürgüne yollandım diye defalarca zehirlendim. Zaman oldu ki hayattan yüz derece ziyade ölümü arzu ettim. Dinim beni intihardan men etmeseydi şimdi Said Masumlar zümresine iltihak etmiş olacaktı diye bir dava için çekilen çileyi anlatmış. Bir dava için ne kadar büyük çilelerin, ızdırapların çekileceğini bizzat yaşayarak göstermiş. Zaten bir davanın büyüklüğü kelimelerle ifade edilmez. O dava için ödenen bedellerle, o dava için çekilen çilelerle ifade edilir ki ömrünün sonuna kadar bu davanın büyüklüğünü ifade eden muazzam merhaleler, muhteşem hadiseler yaşamış ve ömrü boyunca imanından gelen bir kuvvetle bütün zulümlere karşı dimdik durmuş, yıkılmamış. bin dokuz yüz altmış yılının Mart ayında Isparta'da sürgün edildiği, mahkum edildiği hanesinde, evinde, kapının iki tarafında, caddenin, sokağın bir başında polis, diğer başında ikinci bir polis devamlı nöbet bekliyorlar. Oraya mahkum edilmiş, başka yere gitmesi, başka illere çıkması yasak edilmiş. Şiddetli hasta, hararet bazen kırk dereceye çıkıyor. Böyle bir vaziyette bir gece diyor ki, ben Urfa'ya gitmem lazım. Urfa'ya götürün beni.
Hemen arabamı hazırlayın, Urfa'ya gideceğim diye Zübeyir abiye söylüyor. Ben bizzat kendim üstadın şoförü Mahmut Çalışkan abiden dinledim bunu. Diyor ki Zübeyir abiye hemen beni Urfa'ya götürün. Urfa'ya gideceğiz, yola çıkacağız deyince abiler diyorlar ki herhalde üstadımızın ateşi yükseldiği için şuuru yerinde değil, bizim buradan çıkamayacağımızı bilmiyor. Buraya mahkum olduğumuzu unutmuş. Biz üstada diyelim ki üstadım araç arızalı, zaten de arızalıymış. Sonra buradan çıkamayız falan diye üstada mazeret beyan ediyorlar. Üstad hiddetleniyor. Kardeşim diyor, yorganımı satın, arabayı yaptırın, hemen diyor Urfa'ya gideceğiz. Allah Allah, sanki gaybi bir haber almış gibi, sanki bir yerden bir şeyler fısıldamışlar gibi çıkıyor, ısrarla, şiddetle Urfa'ya yolculuk yapması gerektiğini söylüyor. Abiler hemen üstadın arabasını tamir ettiriyorlar ve sokağın iki tarafında iki polis bekliyor. Nasıl çıkacağız diye düşünürlerken garajın içinde üstadı bindiriyorlar. Sonra Cenab-ı Hak bir yağmur gönderiyor. Öyle şiddetli fırtınalı bir yağmur başlıyor ki polisler kulübelerine giriyorlar ve üstad da arabasıyla beraber çıkıp Isparta'yı terk ediyor. Konya üzerinden geliyorlar ta Urfa'ya. Urfa'da şu anda içinde bulunduğumuz İpek Palas Oteli'nin yirmi yedi nolu odasına yerleştiriyorlar üstadı. Üstad Hazretleri burada yatıyor. Yanında Bayram abi var, Hüsnü Bayram abi var, Üstadın şoförü Mahmut Çalışkan abi var. Böyle beraberce seyahat ediyorlar. Hatta hatta bu seyahat esnasında yaşanan bir olay da var. Diyor ki biz diyor Şark'a gelirken böyle bir aralık üzüldük diyor böyle. Üstad niye ısrarla böyle Urfa'ya gitmeyi istiyor? Zaten daha önceden de ben ölürsem Urfa'ya beni defnedin diye vasiyet etmiş. Acaba ölmeye mi gidiyor diye böyle diyor tereddütler yaşıyoruz diyor. Üzülüyoruz. Bir aralık diyor şoför koltuğunda Mahmut Çalışkan abi oturuyor. Yanında Bayram abi, yanında Hüsnü abi. Bir aralık diyor Üstad böyle arkadan kalkmış, onların omuzlarından tutmuş. Kardeşlerim üzülmeyin, küfrün bel kemiği kırıldı elhamdülillah demiş, geri yatmış böyle. Yani bizi teselli etti diye böyle bir ifade kullanmıştı. Sonra diyor Urfa'ya geldik. Urfa'ya gelişimizden kimsenin haberi yok. Hemen İpek Palas Oteli'ne yerleştirdiler. Sonra Urfa halkı duyunca Urfa halkı akın akın İpek Palas Oteli'nin önüne yığılmışlar. Üstad'ı ziyarete gelmişler. Normalde üstadımız ömür boyu hiç kimseye elini öptürmemiş. O gün sanki böyle Urfa halkını karşılar gibi, vefat edeceğini haber verir gibi zaten kendisi de ifade etmiş. Urfa taşıyla toprağıyla mübarektir. Ben inşallah Urfa'ya defnedileceğim diye vasiyet etmiş. Urfa madem İbrahim Halilullah'ın memleketidir, İnşallah ileride Hillet-i İslamiye, İslam kardeşliği, İttihadı İslam buradan canlanacaktır diye böyle haberler vermiş ve Kendisi de on yıl öncesinden en yakın talebelerinden Abdullah Eğin abiyi on altı yaşında o zaman, çocuk denecek yaşta Urfa'ya göndermiş. Buraya hizmet için göndermiş. Abdullah abi gelmiş on altı yaşında burada bir camide yatmış kalkmış. Sonra Risalei Nur derslerini başlatmış. Gelen insanlara, cami cemaatine Risale-i Nur'dan dersler yapar. Urfa halkı misafirperver, devamlı hediye getirmeye çalışırlarmış. O da dermiş üstadımızın vasiyeti var. Biz asla hediye kabul etmiyoruz diye hediyeleri reddeder. Hatta birisi böyle bir poşet bir şeyler getirmiş de demiş bir üstadımızın talimatı var. Biz hediye kabul etmiyoruz. Arzu edersen buradaki cemaate ikram et diye bütün Urfalı'nın gönlünde taht kurmuş. Sonra arkadan üstad gelince bütün Urfalı üstadı tanıyor. Üstadın mesleğini, meşrebini biliyor. Üstad da burada vefat edeceği yatağın içine uzanmış ama bütün Urfa halkı ziyarete geldiğinde normalde kimseye elini öptürmez. Ellerini, iki elini böyle uzatıp bütün Urfa halkına elini öptürmüş. Sonra burada ateşi yükseliyor, dışarı çıkması yasak. Bir de hükümet tarafından duyulduğu zaman hemen haber veriyorlar. İçişleri Bakanlığı'ndan emir geliyor ki derhal Urfa'yı terk etsin. Diyorlar ki ateşi çok yüksek, doktor raporu var, buradan çıkamaz. Asla diyor, hemen derhal terk etsin diye ısrarla, şiddetle üstadı buradan göndermeye çalışıyorlar. Üstad o zaman emniyet müdürüne diyor ki ben Urfa'ya ölmeye geldim diyor. Burada kalmaya gelmedim. Müsaade edin diye. Tekrar ısrarla böyle göndermeye teşvik edince abiler birleşip o zamanki Demokrat Parti İl Başkanı'na gidiyorlar. Demokrat Parti İl Başkanı da abileri yanına almış, gitmiş emniyet müdürünün odasına girmiş, silahını koymuş masaya. Demiş ki Bediüzzaman'ın kılına dokunursanız, buradan demiş Bediüzzaman'a adım attırırsanız hepinizi vururum diye böyle sert bir tavırla, o zaman biz çok rahatladık demişler abiler. Ondan sonra geliyorlar. Üstadın başında abiler nöbetle duruyorlar. Üstadın ateşi yükselmiş. Sonra Bayram abi üstadın başında oturuyor. Üstad uyuyor. Zaten yoldan gelmiş, yorgun, perişan bir halde. Üstadın uyuduğunu görünce tamam diyor, üstad uyumuş, iyi, istirahat etsin diye. Üstadı ziyarete gelen bazı büyükler var. Urfa'nın önde gelen insanları. Onlardan bir tanesi içeri giriyor. Üstadı ziyaret etmek istiyor. Diyor ki üstadımız uyuyor, istirahat ediyor. Müsaade edin uyusun. Ya diyor şöyle yüzünü bir kere göreyim bari diye içeri girip üstadın yüzünü kaldırıyorlar. Hemen inna lillah ve inna ileyhi raciun. Üstadınız vefat etmiş. Bayram abi diyor ki hayır diyor, üstad vefat etmedi. Üstad hayatta diyor. Biz üstadın vefat edeceğini aklımızdan bile geçirmiyorduk diyor. Üstad hayatta. Üstadınız vefat etmiş diye. Sonra doktor gelip bakıyor ki hakikaten üstad vefat etmiş. Ruhunu Rahman'a teslim etmiş. Sonra üstadımız vasiyet etmiş ki beni bir Şafii alimi yıkasın, defnetsin diye. O zaman da Urfa'nın en büyük alimlerinden, mübarek zatlarından birisi Molla Hamid Şeyh Hamid Efendi, Molla Hamid Efendi, kendisi Ramazan ayı olduğu için, üstadın vefatı da Kadir Gecesi'nde olduğu için ona gidip söylüyorlar. Diyorlar ki böyle böyle üstadımız vefat etti. Büyük işte bir Şafii alimi tarafından cenazesinin yıkanıp defnedilmesini istiyor. Böyle vasiyet etmiş. Müsaitseniz buyurun siz. Diyor ki ben itikaftayım, itikaftan çıkamam diyor. Ertesi gün üstad defnedilecek. Ertesi gün bir de kendisi kalkmış gelmiş. Ben demiş üstadın naaşını yıkayacağım. Ne oldu, hayırdır? Demiş ben dün gece rüyamda üstadı gördüm. Üstad bana itikaftan zaruret halinde çıkılabileceğini İslami kaynaklardan gösterdi. Mülteka isminde bir kitabı açtı. Ben de sabah kalktığımda açtım, baktım ki tam üstadın gösterdiği yerde zaruret halinde itikaftan çıkılabileceğini anlatan bir fetva var. Hemen o fetvadan sonra çıktım geldim diye üstadı bizzat kendisi yıkıyor. Bütün Türkiye buraya akın etmiş. O zaman malum üstad daha vefat etmeden emniyet gelmiş. Üstadı almak için geldiklerinde Urfa halkı otelin etrafını sarmış. Üstadı vermeyiz, üstad bizim misafirimizdir, biz üstadı vermeyiz diye muazzam bir direniş göstermişler. Üstadın övgülerine, üstadın takdirlerine layık olduklarını o şekilde ortaya koymuşlar hakikaten. Urfa'da İpek Palas Oteli'nde vefat ettikten sonra mübarek naaşı buraya getirilip defnediliyor. Burada mübarek bir zatın kabri olmak için ayrılan bu mekana Hazreti İbrahim Aleyhisselam o zatın rüyasına girip bu kabrin hakiki sahibi geldi diye o gece vefat eden Bediüzzaman Hazretlerinin bu kabrin hakiki sahibi olduğunu ona rüyasında gösterip buraya defnedilmesini arzu ediyor ve müthiş ve muazzam bir kalabalık içinde tüm Türkiye'nin her yerinden gelen bütün nur talebelerinin omuzlarında Üstad Bediüzzaman Hazretleri buraya getirilip mübarek naaşı buraya defnediliyor. Fakat
Abdülmecit abi askerler zorla belge imzalatıyor. Abim mezarı uzak olduğundan dolayı yakın bir yere taşınmasını istiyorum diye. Abdülmecit abiyi de alıyor askerler. on iki Temmuz gibi Urfa'ya gidiyorlar. Abdülmecit abinin gözetimde Üstad Hazretlerini çıkarıyorlar. Tabuta koyuyorlar. Abdülmecit abinin gözetimde gene uçakla Afyon'a getiriyorlar. Afyon'da bir ambulansa koyarak Isparta'ya getiriyorlar. Gece iki gibi Doğancı Mahallesi mezarlığı var. Getirip oraya gömüyorlar. Hiç gömülmemiş gibi düzeltliyorlar. Ve mezarlığa giriş çıkış da iki üç ay gibi yasaklanıyor. Ve Üstad Hazretleri bin dokuz yüz altmış dokuza kadar orada kalıyor yani. Abdülmecit abi de Isparta'ya gömüldüğünü askerler geri Konya'ya götürürken Eğirdir Gölü'nün kenarından geçerken askerlere soruyor bu gölün ismi ne diyor. Eğirdir deyince o zaman anlıyor ki Abdülmecit abi de üstadı Isparta'ya gömüldüğünü. Aradan dokuz sene geçiyor. bin dokuz yüz altmış dokuz oluyor. Isparta'da aslen Trabzonlu olup da ailecek Isparta'ya O tarihlerde yerleşen Minareci sülalesi var. Minareci Yakup Usta var. Bunun yeğeni vefat ediyor. Ona mezar kazmak için mezarlığa gidiyorlar. Mezar kazarken bir tabut buluyorlar. Merak ediyorlar, Türkiye'de tabutla gömülmez. Bir cinayet mi var, bir katıl mı var? Merakla tabutu açıyorlar, kefeni açıyorlar. Bakıyorlar ki Üstad Hazretleri. O da geliyor, abilere haber veriyor. Abiler de kendi aralarında toplanıyorlar. Üstad Hazretleri hayattayken Sav'a gömülmeyi vasiyet etmiş. Bundan dolayı Sav'a ilk nurları götüren Hacı Hafız Mehmet abi var. Onun torunu Hafız Bekir abi. Onlar Sav'daki, merkezdeki o büyük tarihi caminin yüzyıllar boyunca dede, baba, torun imamlığını yapmış bir aile bunlar. İşte Hafız Bekir abi de o caminin imamlığını yapıyor. Onu çağırıyorlar Isparta'ya. Durumu anlatıyorlar. Üstad Hazretlerini ona veriyorlar. O da minibüsü varmış. Üstadı halıya sarıyor, minibüsüne koyuyor, Sav'a götürüyor. Gece oldu mu gizlice dedesinin kabri, yani caminin kıble tarafındaki kabristanda, bunların ayrı aile kabristanlıklarında dedesi nurları götüren Hacı Hafız Mehmet abinin kabrini açıyor. Üstadı oraya defnediyor ve aradan kaç yıl geçiyor? bin dokuz yüz doksan bir oluyor. Hafız Bekir abi de rahmetli oluyor. Hafız Bekir abi de hayattayken dedesinin yanına gömülmeyi vasiyet etmiş. Bu vasiyetnamesi gereğince dedesinin yanında ona mezar yeri kazarken yakın mı kazıyorlar, derin mi kazıyorlar, aradaki bölme yıkılıyor. Bakıyorlar ki Üstad Hazretleri ve oradan yani abilere, Bayram abigile haber veriyorlar. Bayram abigil de artık Sav'daki bir başka kabristana mı, Isparta'da on tane mezarlık var ya da Barla'ya mı, Çamdağ'ına mı, artık orasını bilmiyoruz. Oradan gizli bir yere kaldırılıyor. Üstad hayattayken mezarım gizli olsun diye vasiyet ettiğinde abiler üstada sormuş. Efendim size bir türbe yapsak, gelen Fatih okusa iyi olmaz mı? Kardeşim diyor, bu zamanda diyor mezar ziyaret değişmiş, sırf dünya için geliyorlar, bez bağlıyorlar, mum yakıyorlar, bunlar bida diyor. Beni kabirde rahatsız eder. Asıl sebep ise biz kabre gidince ne diyor dua ederiz? Ya Rab, burada yatan sevgili kulun hürmetine deyip onu vesile yapıp o şekilde isteriz. İşte insanlar da direkt o zattan isteyerek Hacı Bayram dede, Muharrem dede bana şunu ver, bunu ver. Allah'tan isteyeceğini o zattan istiyorlar. Bu da şirk diyor. Büyük günahlardan biri. Bu beni kabirde rahatsız edeceği için diyor birkaç tane talebemden başka kimse bilmesin ve Fatih'i okuyan adam dünyanın neresinden okursa okusun gelir diyor, sahibini bulur. Bu vasiyetnamesi gereğince birkaç tane abiden başka bilen yok ve üstad bilinmesini istemiyor yani bu tarzda.
Bediüzzaman'ın ifadesiyle onlar bilmeyerek, kaderi ilahinin ince sırlarına akıl erdiremeyerek bizim davamıza hizmet ettiler diyor. Onlar zulmetmişler ama Bediüzzaman'ın bir vasiyetini yerine getirmişler. O vasiyetinde demiş ki, beni dünyada insanların ziyaretinden mahrum eden bir hakikat, vefatımdan sonra da kabrimin ziyaretinden mahrum ediyor. Benim kabrimi gizli olarak bir yere defnedin, birkaç hususi talebelerimden başka kimse bilmesin diye bu manada bir vasiyet vermiş. Vasiyetinden sonra Seyyid Salih abi buradan Elazığ'da Hulusi abinin yanına gittiği zaman, ağabey üstadımız vasiyet etmiş, benim kabrimi birkaç hususi talebemden başka kimse bilmesin, gizli kalsın diye, ama bütün Urfa halkı biliyor, bu nasıldır, ne demektir diye ifade ettiği zaman Hulusi ağabey Nur'un birinci şakirdi, birinci talebesi diyor ki, şu ana kadar üstad ne söylediyse çıkmıştır. Muhakkak bu da çıkmıştır, çıkacaktır, şüphen olmasın deyip onu teselli ediyor ve üstadın bir vasiyeti yerine getirilmiş oluyor. Ona hayatında dünyayı dar görenler, ona hayatında rahat yüzü vermeyenler, onun davasına kastedenler, onu dünyadayken sürgünden sürgüne, hapishaneden hapishaneye, her türlü eza ve cefayı reva görenler, on dokuz kere zehirleyenler, hınçlarını alamamışlar, intikamlarını alamamışlar ve vefatından sonra da kabrini deşecek kadar canileşmişler. Ama kendi ifadesiyle ifade ettiği gibi, ölümüm hayatımdan ziyade dine hizmet edecek. Vefatım, ölümüm başınıza bomba gibi patlayacak, başınızı dağıtacak diye ölümünden sonra adeta bir tohum gibi etrafa saçılıp dünyanın her yerinde intişar eden, her yerinde muhtaçların imdadına koşan Risalei Nur hakikatlarının her biri yaşayan bir Said gibi dünyada Kur'an'ın hakikatlarını neşretmeye devam edeceklerini ilan etmiş. Nitekim de öyle olmuştur. Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri zaten vefatından önce kabrinin kırılıp, yıkılıp, naaşının başka bir yere defnedileceğini kendisi haber vermiş. Böyle bir mektup yazmış. Yazdığı mektubu bizzat kendi dilinden okuyalım inşallah. Yıkılmış bir mezarım ki yığılmıştır içinde Said'den yetmiş dokuz emvat ba asam alama. Sekseninci olmuştur o mezara bir mezar taş. Beraber ağlıyor hüsran-ı İslam'a. Mezar taşımla pür emvat enindar o mezarımla. Revanem sahayı ukbay ferdama. Yakinim var ki istikbal semavatı zemini Asya. Bahem olur teslim yedi beyzayı İslam'a. Zira yemin yümni imandır, verir emni eman ile enama diye muhteşem bir mektubu vasiyet olarak sanki yazmış ve İslamiyet'in istikbalde dünyaya hakim olacağını da aynı mektubun içinde haber vermiş. Üzücü fakat müjdeli bir haber, bir mektup, bir vasiyet adeta.